Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile oynuyoruz. Uzun zamandır video paylaşmıyorum. Zamanım olmuyor oğlum, yazılım dersi var, normal ödevler var. bir milyar tane ödevim var ama bu sefer uygun zamanda. Neyse, uygun zamanda uygun bir şekilde FIFA Mobile. Hızlıca yerlere bakıyoruz. Bakıyoruz, Şampiyonlar Ligi'ne giriyoruz arkadaşlar. Efsane kulüpler kısmından Paris. Diyor ki iki bin on iki iki bin on üç sezonunda Paris Saint Germain yaklaşık yirmi yıllık hasretin ardından yeniden eleme aşamasına yükseldi ve son on altıda Valencia'yı mağlup ederek dikkat çekti yazıyor. Valencia ile maç yapıyoruz. Ben doksan bir genim. Benim takımım gelişmiş bir Bayern takımı. Haaland'ım var, Bellingham var, Bono'm var, Hierro'm var, Blank'im var. Sağ bekim bilmiyorum. Sol bek Nele? Ake var. D Baby var. Ee, Fernandez var. Roş var. Haaland söylemiştim galiba. Bir de Ribery var. Bakın göstereyim. Gördüğünüz gibi. Karşı takıma bak bir de. Bu videoyu bu saatlerde paylaşmayı düşünüyorum. Şimdi top The Baby de. The Baby, The Baby, The Baby mükemmel vurdu maşallah. The Baby koşu koşu geliyor. Mükemmel bir pas. Fernando Hierro'yu geçti unuttu ama yine de Blank vardı orada. Şimdi top Haaland'da. Haaland. Haaland sanırım deneyecek. Haaland. Haaland vurdu ve mükemmel bir gol. Böyle bir gol yok. Ben sessiz olayım biraz. Çünkü bizim eş Gökçe gelebilir. Mükemmel bir gol Haaland'la. Çok kolay olacağını biliyorum zaten. Neden lan? Çok kolay olacağını biliyordum. Şimdi Rush dedemiz. Rush dedemiz, Rush dedemiz vurdu. Mükemmel bir gol daha geldi. Böyle bir golü daha hayatımda ilk defa attım. Yani falan. E, futbolda uf uf goller atıyor. Ben nereden atmışım lan? Çok da uzak değil aslında da. Yani e, futbol oynayanlar bilir ne kadar uzaklıktan goller var ama oynayanlar da bilir orta sahanın arkasından falan şuradan. Hatta şuradan bir vuruyor. Gol gidiyor biliyorsunuz. Onu onu satayım. Onu satayım, nasıl gol oldu bu? Ciddi mi? Ne? Ne? Ne diyorsun? Ne diyorsun sen? Vallahi gol oldu. Oğlum hiçbir zaman yapamadığım şeyi oyun ay video çekerken yaptım. Ananı satayım. Ciddi olamazsın sen Fernandez. Fernandez. Abi. Fernandez helal sana Fernandez. Ciddi mi? Ciddi mi, böyle bir gol yok. Abi. Hayatına böyle bir gol ilk defa attı be.
Şuradan golü var. Ah yokmuş. Alanın şut gücü çok iyi. Ama Fernandez. Fernandez yıldız oyuncumuz. Dur dur, topa dokunma, topa dokunma. Daha şimdi dokun. Fernandez bak pasına, bak pasına. Görüyorsunuz mu pası? Of! Abi böyle bir pas. Böyle bir gol yok. Hayatımda hiçbir zaman yapamadım. Fernandez'e de hiç denemedim, bence kötü sonuç yapar diye. Denemem gerekiyormuş. Abo Haaland'la bir güzel, mükemmel bir gol daha. Bu videoyu paylaşacağım. Bu golü lütfen editle İbo abi. Bu golü lütfen editle. Çünkü ben hayatımda ilk defa böyle bir gol attım. İbo abi ben, sen bu videoyu shorts'a dönüştür yani o golü. Benim için bitti. Harbi diyorum çünkü hayatımda böyle bir gol atmadım ben. Yani Harry Kane'nin Bayern Münih'te attığı gollerden biri gibidir kendisi. Bobo nasıl bir gol giriyordu. Ah! Mükemmel goller atıyorum lan burada. Hadi koçum. Ma ah. Ah be. O da gol olsaydı yakardım bu arada. E benim bu arada FIFA Mobile'de şöyle bir rekorum var. Tam olarak bir maçta üç tane rövaşata gol attım. Hadi bakayım. Haydi Nestor. <laughs> Oo, İbo abi bu videoyu editle. İbo abi bu videoyu editle. İbo abi. İbo abi bu videoyu editle İbo abi. Mükemmel goller yağdırdım. Bir yandan da Fenerbahçe voleybol maçı yapıyor. İbo abi bu videoyu editle İbo abi. İbo abi. Bunun çok iyiydim lan. Haydi Ruş dede. Hadi Fernandez. Hadi koçum maga be. Oğlum. Abi Fernandez yakıyor ortalığı. Ne güzel goller attım be Fernandez. Ne güzel bir gol attı Fernandez de. Neyse Haaland da hat-trick yapmış he. Kötü değil yani. Ama en iyisi Fernandez'in giydi. Özür dilerim arkadaşlar. Ben CapCut'u indireyim de şunu editleyeyim. Çünkü ben normalde artık video izlemeyi bırakacağım demiştim. <laughs> Ne oluyor? Onu gülemiyorum ben hasta olduğum için. Arkadaşlar yani Arkadaşlar ee, bu videoluk bu kadar yeter. Ben böyle bir gol hayatımda atmadım. Şu anda çok sevdiğim bir abim geldi. O yüzden videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.